Şimdi onun için peygamber gaybı bilmez. Nasıl bilmez? Allah bildirmezse bilmez, tamam. Şimdi fiten hadisleri, melahim hadisleri. Yine şimdi televizyonda konuşuyorlar. Bir kanalda şimdi efendim Taha Akyol'un konukları çıkmışlar. Adam ilahiyatçı değil, bir şey değil. İlahiyatçı olsa daha beter tabii. O daha bir dava. Hiç olmazsa diyor ki ben diyor hadis tahricçisi, muhaddis değilim diyor. Muhaddis değilim diyor. Öbürü ben muhaddisim diye çuvallıyor zaten. Ondan sonra işte efendim Dabık'ta savaş olacakmış işte. IŞİD bunu kullanıyor. Onun için bu hadis uydurmadır falan. Öbürü çıkmış. Adamın adını unuttum neyse. Din afyondur. İşte din afyon olduğu gibi ırkçılık da afyondur. Ula din ne zaman afyon oldu? Efendim IŞİD buradan besleniyor. Ya IŞİD hadis-i şerife yanlış mana veriyorsa o ne zaman olacak? La tekumu saatu hatta tenzile Rumu bil ahmak. Rumlar yani Avrupa Birliği, Amerika, İngiliz neyse hepsi Rum ırkıdır. Rumlar Amik Ovası'na yani işte Armageddon dedikleri şimdi gavurların Amik Ovası'na efendim Merci Dabık'a Dabık diye de hadis-i şerifte geçiyor. İnmeden kıyamet kopmaz. Orada büyük savaş olacak. İşte 12 bin efendim 12 sancakla gelecekler. Her sancağın altında 80 bin askerleri olacak diye bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerif sahihtir. Şimdi IŞİD bunu öyle yormuş demiyor. IŞİD'in şimdi yaptığı ne? IŞİD Müslümanları kesiyor. Şu anda orada Rum yok, bir şey yok. Yani bu hadisi onlar alet ediyorlar diyebiliriz. Alet ediyorlar kendi batıl davalarına. Onlar haricidirler. Sapıktırlar. Şimdi bir adam bir şeyi istismar etti, bir hadisi bir şeyi alet etti. O zaman bu hadis yok. O zaman vaktulûm haythu müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Ayeti var. O önündeki adam da gidiyor. Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de geldi. İşte Sultanahmet'te Alman turistleri öldürüyor. Veya Nişantaşı'nda geçen işte Yahudilerden bir grup giderken bomba mı patlattılar, ne ettiler orada? Yahudileri öldürdü. Caiz mi bu? Değil. O Yahudi vatandaş veya turist İsrail'den gelmiş. Bu adam devletten cevaz alıyor, işte izin alıyor, müsaadeli geliyor. Oldu zimmi statüsünde. Zimmiyi öldüren cennetin kokusunu duyamaz. Sen adam müşrik diye, gavur diye öldürebilir misin? Öldüremezsin. Peki bu ayet neyle alakalıdır? O Mekke müşriklerinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet ettikleri dönemdeki efendim Ebu Cehiller dönemindeki harem ve civarındaki o bölgedeki özel bir hükme binaendir. Şu onlarla şu şartlarla anlaşın, işte şöyle anlaşmayın. Burada Tevbe suresinin başında geçiyor.
Şimdi sen önüne gelen Müslümanların zimmet verdiği adamı müşrik diye öldüremezsin ki. O başka ayetlerde de efendim sözlerinizde durun. Efendim misaklarınızı bozmayın. Onlar bozmadıkça siz bozmayın. Böyle ayetler de var. Sen şimdi o zaman müşrikleri nerede bulursanız öldürün ayeti var Kur'an'da. IŞİD de bunu istismar etti. Sultanahmet'te turist öldürdü. Nişantaşı'nda Yahudi öldürdü. Ayeti Kur'an'dan kaldıralım. Hadi toplansın Diyanet'in bütün heyetleri. Bu ayeti çıkarsınlar bakalım. Yani bir ayet istismar ediliyor diye, yanlış manaya biri çekti de, bir sapıklık yaptı diye, sen bu ayeti zayıftır, uydurmadır, bu ayet silinmelidir diyebilir misin? Diyemezsin. Buhari'de, Müslim'de, Sünen'de, sahihte bir hadis geçiyorsa, bak sahih hadis şartı koyuyorum. Ben demiyorum sana Nüzhetül Mecalis'te, Dürretün Nasihin'de. Çünkü hükümle ilgili konularda konuştuğumuz zaman sıhhat şartı ararız. Fazail amal değil ki bu. O zaman sahih bir hadis-i şerif diyorsa ki kıyamet kopmadan evvel Rumlar, bu bir ihbari bir hadistir. Yani şöyle yapın, böyle yapın diye hüküm ihtiva etmiyor. Olacağı bildiriyor. Peki peygamber olacağı nereden biliyor? Allah Teala buyuruyor ki yine Taha Akyol o iki profesörden daha iyi konuştu. Yani dedi ki Allah bildirince, Allah bildirmedikçe gaybı bilmez. Peygamber de olsa bilmez. Doğru laf bu. Ama Allah bildirmedikçe kaydını koyman gerekiyor. Çünkü Allah bildirebilir mi? Bildirebilir. Sen Allah'ın bildirebileceğini nereden biliyorsun? Yine Allah'tan biliyorum. Cin suresi estaizu billah ve la yuzharu ala gaybi ahada. Allah gaybına, gelecekte olacaklara dair bilgilerine kimseyi vakıf etmez. İlla müstesnadır. Ayet bu ya Cin suresinde. Men irtadâ mir rasul. Seçtiği, sevdiği, razı olduğu rasuller müstesna. Peygamberlere bildirir.